Figürler de önemli abi. Abi ortaya çıkan figürler de var. Yani Kadir Hoca diye bir figür var abi ortada. Spor yapmıyor olsa bile ister istemez o hayatın içinde yerleri fayans olan bir spor salonunda yani bir şekilde bir şey öğretmeye çalışıyor o da.
Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video ile beraberiz. Bugün biraz neşeli bir video yapmaya çalışacağım. Ne kadar neşeli olacak onu da bilmiyorum. Çayımızdan da bir yudum alalım, anladın mı? Şimdi arkadaşlar, geçen bundan 5-10 gün önce bana birisi bir video attı. Güray Aydın, tanıyorsunuzdur herhalde. Doktor, kendisi YouTube'da da falan var. Tanımayanınız yoktur herhalde. O bir konuk almış bir videosunda. Konuk bana sallıyor videoda. Gerçi pek de sallamıyor işin doğrusu. Hatta bugün benim Instagram hesabımda Reels'e attım. Reels'e attım o şeyi, videoyu. Bazısı işte hocam sallamadı, etmedi. Yani ben ona kızmıyorum da. Ya adam kötü bir şey de demedi, Allah'a var. Ama takıldığım konu şuydu enteresan taraf. Yani yerleri fayans olan bir salonda işte bir şeyler yapmaya çalışıyor, bir şeyler öğretmeye çalışıyor gibilerinden. Ama pek de bir şeyler anlatmıyor, öğretmiyor gibilerinden bir şey söylüyor. Sorunu pek de ben de anlayamadım. Yani bu çok böyle sallama veya kötü bir şey de değil tahmin edeceğiniz gibi ama madem bir şey diyorsun, yani ben hiç yerleri fayans olan bir salonda hayatım boyu hiç çalışmadım. Yani öyle bir şey yok yani. Ha diğer dediği olay yani bu spor sektörü son 5-6 senedir çok hızlı büyüdü falan gibilerinden konuşurken diyorlar ki işte Kadir Hoca diye de bir figür var. O da bir şeyler anlatıyor falan filan. Videonun tamamını da ben seyretmedim. Bu konuşan insanın da bunu söyleyen insan kim olduğunu da vallahi bilmiyorum. Bileniniz varsa <laughs> bana da söylesin kim bu adam? Yani ne iş yapar, nedir, sporcu mudur, spor hocası mıdır? Herhalde spor hocasıdır gibi geliyor bana. Hani Güray Aydın bunu şeye aldığı için, konuk aldığı için herhalde öyle bir şeydir. Belki doktor da olabilir yani arkadaşıdır falan filan. Yani tanıyan eden varsa bana da yorumlarda yazsın. Hatta o benim Instagram şeyimi de bırakacağım, sabitleyeceğim videonun altına. Videoya da bir bakarsınız merak edenler için. Yani şimdi bazıları benim eleştiriyor ya hani bir boka yaramıyorsun, bedava konuşuyorsun falan filan gibi. Ki kaldı ki yani ben bu eleştirilere de açık bir insanım. Yani bir şeyler yapıyorsan, milletin önündeysen birileri seni eleştirecek. Gerçi bu arkadaş da sevdi mi, dövdü mü de pek belli değil. Yani bu spor camiasına hakikaten böyle ilerlemesine bir katkı olmuşsa abi bu spor salonu sahipleri de bana 3-5 bir şey vermesi lazım gibi geliyor bana. Ama arkadaşa takıldığım nokta şu, bak kızmıyorum da.
Ama yerleri fayans olan, diyelim ki bir salonda çalıştım. Adamın imkanı yoktur, bir salon yapmıştır. Yerleri fayanstır. Ne olacak yani, sen şimdi orada atıyorum bench yapıyorsun, barbell curl yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Kas ne diyecek yani? Ya dayı sen işte yerleri, ayakların fayansa basıyor. Ben gelişemem, gelişmem, siktir git. Yerleri laminat olan veya kauçuk olan bir yerde mi çalışacak sana? Yani bu genel anlamda, yani o konuşan arkadaşa değil de milletin böyle hani sükseye çok takılması veya çok ince noktalara çok aşırı takılması beni harbiden uyuz ediyor. Yani yeni başlayan bir spora yeni başlayan bir insanın işte protein alamadım, şunu alamadım, bunu alamadım demesi. Bak bunlardan bir örnek. Oğlum daha 3 gün önce başlamışsın yani. Herhalde 3-4 ay bir çalış da ondan sonra protein ne kadar alacağım, ne yapacağım falan filan hikayesine git. Yani insanlar bu Instagram veya YouTube'da insanların attığı video, herkes bir şeyler atıyor ya. Atıyorum kol nasıl gelişiyor mesela. İşte şu hareketi yap, kolun manyak gelişsin söyleniyor. Herkes o hareketi yapmaya başlıyor. Ama hiçbiri, bak biz işte steroid kullandık, işte siz bunu kullanmazsanız çok da iyi verim alamazsınız gibilerine kimse de bir şey söylemiyor. Herkes böyle hani hareketin şekliyle değişik hareketlere takılıyor. Veya lüks salonlarda çok daha iyi gelişeceğini zannediyor. Böyle bir düşünce de var. Yani çok makine var salonda. İşte kadınlar, kızlar o biçim neşeli veya müziğin bile insanı böyle geliştirebileceğini zanneden tipler var. Yani çok iyi bir müzik dinlersen daha iyi gelişeceksin gibilerinden düşünen var. Ha, belki antrenman performansını iyi bir müzik, yani bende olmuyor öyle bir şey de, belki biraz arttırabilir. Daha neşeli olursun. Daha iyi antrenman belki yaparsın. Ha, ben ona katılmasam bile olabilir. Adam iyi motive oluyordur falan filan. Şimdi Güray Aydın'ı da mesela çok eleştiren var. Adam hem doktor hem de steroid tavsiyesinde bulunuyor. İşte yani direkt kullanın, ne olur kullanın demiyor belki ama sonuçta bunların faydalarını anlatıyor, zararlarını anlatıyor bazen. İşte kür zararlarını pek anlattığını duymadım ama anlatıyordur herhalde. Yani sonuçta ben ona da kızmıyorum. Sonuçta bu işi böyle rastgele insanlar bu steroidin nasıl kullanılacağını, ne yapacağını anlatıyorsa koca bir doktorun da bunu anlatması da çok böyle bana abes gelmiyor işin doğrusu. En azından bu işin yani doktorun tabii biraz insanlara kullanın diye tavsiyede bulunması biraz sıkıntı belki ama Hatta ben geçen bir prostat kontrolü yaptım. Babam hastanedeyken dedim hazır buradayız, bir de prostat kontrolü yapalım, nedir ne değildir falan. Bir üroloji doktoru var. Güzel de bir hocamız. Dedim ya hocam böyle böyle bir video çekelim dedim. Yani steroidin zararları, erkekliğe zararları ne olur, nasıl olur gibilerinden. Ya dedi ben millete dedi, steroid falan tavsiye edemem dedi. Ya dedim sen steroid falan tavsiye etmeyeceksin tabii ki. Ya dedi o mevzulara girdiğin zaman dedi sanki bunu tavsiye ediyormuşsun gibi. Yani benim dedi kariyerimi etkiler gibi. Yani kendi çevremde ya sen ne yapıyorsun? İşte steroid tavsiye ediyorsun gibilerinden böyle bir şey yapmam dedi. Dedim hocam böyle bir şey zaten yapmayacağım. Yani steroid kullananların bunun tedavi süreci anlatılanlar doğru mu yanlış mı veya erkekliğe ne kadar zarar verir, ileride prostata işte prostat kanserine ne kadar sebebiyet verir, verebilir diye böyle bir video yapabilir miyiz dedim. Olabilir falan dedi. Yani çok da sıcakta bakmadı belki olaya ama o şekilde yapabiliriz. Yani insanlara böyle hani steroidi anlatmak, yani iyi bir şeymiş gibi anlatmak uzmanlar için biraz sıkıntılı olabilir. Yani doktor camiası için diyorum. Ama normal şimdi biz de anlatıyoruz. Steroidsiz bu işin olmayacağını. Gerçi ben kimseye steroid falan kullanın da demiyorum. Ama yarışmacı olacaksanız bu steroidi kullanmakta zorundasınız. Bunu ister Güray Aydın desin, ister Kadir Hoca desin, ister bilmem kim desin. Ki bunu herkes de kabul ediyor. Ha bana o da söyleyen arkadaş yani fayans olan bir salonda bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Aslında adam kötü bir şeyler demiyor. Ama fayansı koymaz. Ben biraz fayansa takıldım, tamam mı? Yani normalde fayans olayını koymasa hiç benim dikkatimi de çekmeyecek. Biraz da dua da ediyorum ona. Niye? Fayansı koymasaydı ben de bu videoyu yapmak aklıma gelmeyecekti. Yine de sağ olsun yani. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar yani bu tip şeylere çok takılmayın bence. Yani sporunuzu yapın. Şakır şakır body'nizi yapın. Amaca göre antrenmanınızı yapın. Şeklinizi yapın. Yani protein alamadım, bilmem ne alamadım. Instagram'da veya YouTube'da herkesin anlattığı şeyleri de hani bir laf var ya, sikim hıyardır diyenin peşine tuz alıp yürümek. Bu çok eskiden kullanılan bir laftı. Benim de çok sevdiğim bir laf. Yani kol çalışıyorsun. Herkesin kendine göre bir antrenman şekli var. Bir seviyesi var. Yani kol çalışırken veya göğüs çalışırken benim her zaman dediğim gibi göğüslerin anasını sikiyorsan, tamam mı? Çalıştığın zaman yakıyorsan veya kolda veya bacakta bunları yapıyorsan sen iyi çalışıyorsun demektir. Elinden geldiği kadar da iyi beslen. Kaldı ki yani steroid kullanmıyorsan dünyanın en iyi diyetisyenlerinden diyet alıp bunu yapsan, çok iyi beslensen de bir noktadan sonra zaten gelişemeyecek kardeşim. Yani bu bir gerçek. Normal bir sporcusundur.
Yani yarışma veya kariyer yapma amacın yoktur. Ya dümenden git yap sporunu kardeşim. Beslenmene dikkat et. Şekerli mekerli cartür bedava mevzular yeme. Kilonu boyuna eşit tuttuğun zaman 5-6 ay 1 yıl sonra normal insanlardan çok daha değişik olacağını zaten bilenler bilir. Bana göre olursunuz ama bir yarışmacı yani 80 kiloda 60 kol veya işte paramparça bir vücut, bu işler çok zor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O arkadaşı da selam olsun. Eğer bu videoyu izlerse bana da bir yazarsa iyi olur. Hatta ondan bile bir video çekebilirim yakınlarda bir yerdeyse. Gır gır şamata bir video olur. O arkadaşı da tanıyanlar benim hikayeme, Reels hikayeme baksın. Tanıyanlar da bana mesaj göndersin. Kapat.